Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kitap kargolarımız geldi. İki tane biz babamıza vereceğiz. O da anlatacağız. Açalım ablacığım hadi.
Tamam.
Şöyle açayım şöyle.
Ben de bu arada anlatayım isterseniz, söyleyeyim kitapları nereden aldık. Kitapların bir tanesini BKM'den aldık. Bir tanesini de Fidan Kitap'tan aldık. BKM'de en çok satan kitapların kampanyası vardı. %50 idi. Tamamı %50 idi. Onların fiyatları çok uygundu. Muhtemelen herkesin bildiği kitaplar olacak. Buradaki fiyatlar da çok çok uygundu. Bütün fiyatları hepsini tek tek söyleyeceğim. Fidan Kitap'tan aldığımız kitapların en pahalısı 4,5 lira, en ucuzu da 1,5 liraydı. Neredeyse böyle çay parasına kitap aldık. Getir ben yardımcı olayım bunları açmana.
Şöyle çıkartayım bunları.
Tamam. Hadi sen bunları çıkar. Sen de orayı kes.
Kesmeye çalışıyorum.
Yardım edeyim mi?
Kes. Şunu kes.
Kendisi keser babacığım.
Yavaş. Bunu alalım.
Şöyle
Bunu şimdi
Tamam. Önümüze böyle
çıkartayım.
bekle, yavaş bir şekilde çevir.
çıkaralım kitaplarımızı.
Ha, arkadaşlar, burada bir şey çıktı, onu
Faturası da burada.
Arkadaşlar burada da böyle bir
yırtmadan almam gerek.
Evet.
ayraçlar çıktı.
Çıkaracağım.
Bir sürü 1, 2, 3, 4 tane falan bir kız var.
Kim varmış ayraçlarda, ben de bakayım. Aa, kız değil bu, Virginia Woolf.
Makasla.
<laughs>
Şöyle bunların hepsi var.
Tamam. Kitaplarımızı da şöyle çıkaralım yine.
30 tane ayraç galiba bunlar. Arkasında sayılar yazıyor.
Evet.
Şöyle koyalım.
Bunları da öyle koyalım. Kitaplarımızı da şöyle alalım.
Bunu da şöyle koyayım.
Önümüze doğru çekelim. Faturamız da burada.
Arkadaşlar benim kitabımı kartonların önünden fidankitap.com diye böyle bir şey çıktı.
Evet.
Arkadaşlar en sevdiğim resim de bu çıktı.
Burada da bir de fiyat listesi var.
En sevdiğim resim de bu çıktı kitaplardan.
Tamam. Onu da alalım.
Çok güzel değil mi babacığım?
Evet.
Bu arada arkadaşlar kedimiz Kafka ile ilgili videolar da gelecek.
Evet. <laughs> Kitaplarımız burada.
Nerede?
Şimdi sırayla gösterelim kitaplarımızı.
Al bakalım babacığım.
Faturalarımız da önümüzde.
Burada.
Tamam. Önce buradan başlayalım. Orhan Pamuk'tan yeni aldığımız kitap. İlk kitaplarından bir tanesi. Kırmızı Saçlı Kadın. Bu da güzel bir kitap. İlk yazdığı kitaplardan, en çok okunan kitaplarından bir tanesi. Veba Gecelerinden sonra hemen ikinci Orhan Pamuk kitabını aldık.
Arkadaşlar bundan galiba ablamda da vardı. Ablacığım.
Evet, bu ayrı. Bu da Cioran'ın Çürüme'nin kitabı.
Ben istiyorum.
Bu da Cioran'dan aldığım ilk kitap. En çok okunan kitabı. Yani birçok okuyan insan hep yarım bırakmış. Bakalım biz tamamlayabileceğiz mi kitabı?
Bence tamamlar babam.
Evet, bu da Virginia Woolf.
Ayraç BKM'den çıktı. <laughs> Kitap buradan geldi. Onun kitabı Flash bir biyografi. Bu da Virginia Woolf'un bir aşk hikayesini anlatıyor ama bir kadının gözlerinden anlatıyor. Bir köpeğin gözlerinden anlatıyor. Bakış açısından anlatıyor. Öyle söyleyelim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kitabın arkasında şöyle renkli bir köpek var. Çok hoşuma gitti.
Kaplama.
Evet.
Rengarenk. Ablacığım o senin tarafın.
Tamam.
Bunu da böyle koyalım.
Bu da Namık Kemal Vatan Yahut Silistre demiştim daha önceki videolarda da, yavaş yavaş Türk Edebiyatı'ndan da alıyorum. Bu da Cumhuriyet öncesi edebiyattan aldığım kitaplardan Vatan Yahut Silistre. Namık Kemal Vatan şairi bildiğiniz gibi. Bu da onun vatanıyla aşkı arasındaki kaldığı bir hikaye. Vatanı için Silistre savunmasına katılıyor. Sevdiği kadın da onun peşinden geliyor. Bu kitapta ayrıca bu alışverişteki en pahalı kitap 4,5 lira.
Arkadaşlar Doktor Marigold.
Evet, bu da Charles Dickens'tan aldığımız kitaplardan. Bu böyle minnacık bir kitap. Bu buradaki en ucuz kitaplardan bir tanesi. Bu 1,5 lira. Bu Charles Dickens'ın bildiğimiz gibi çok büyük kalın hacimli kitapları var ama bilinmeyen böyle küçük de kitapları var. Bu da ismini aldığı, kendi doktorun değil ama doktor olduğu için ismini ondan alıyor. Bir seyyar satıcı var. Onun hikayesi, karısı ve çocuğuyla ilgili.
Arkadaşlar dişim çıktı benim.
Arkadaşlar bu kitabı benim okuyacağım kadar ve kardeşimin dişi de çıktı.
Bir tane. Şöyle. Arkadaşlar bir tane ablamın olmadığı bir video da çekmiştik. Onda da bir tane şu dişim çıkmıştı yanındaki.
<laughs> Evet, bu da ikincisi. <laughs>
Tolstoy İlk Gençlik.
Evet, bu da Tolstoy'un kendi otobiyografik üçlemesi vardı. Çocukluk, gençlik, ilk gençlik. Bu da ilk gençlik ikincisi. Kendi delikanlılık çağlarındaki hikayeleri onlar anlatıyor. Bu da yine 2,5 lira falandı civarında hatırlamıyorsam. Bu da Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli. Bunu bir okuma grubuyla birlikte okuyacağız. Onun için aldık. İki tane kitap seçmiştik orada. Bir yerli bir yabancı. Anketle seçildi. Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli seçildi. Burada da bir Zebercet karakteri var. Herkesçe bilinen. Biz de böylece bu kitabı grupla birlikte okuyacağız. Onun için aldım bu kitabı da.
Arkadaşlar yalnız sıkıcı insanlar kahvaltıda paramızda.
Evet, bu da Oscar Wilde. İsmi de zaten bambaşka belli. Bu da Oscar Wilde'ın aforizmaları diyebiliriz. Bu da yine böyle küçük kitap. Bunlar hep 2 lira civarı olan kitaplar.
Arkadaşlar zayıf olan yani az olan kitapları ben de okuyabilirim.
Evet.
Deneyebilirim.
Ben zaten bunları sizi de düşünerek aldım özellikle. Bu da evet, bu da Eduardo Levi'nin İntihar kitabı.
Büyüyünce biz okuyacağız.
Bunun zaten pek bir şey söylemeyeyim. Yani ismiyle müsemma bir kitap.
Bu da Didem Madak, Ahlar Ağacı. Bu bir şiir kitabı. Çok uzun zaman sonra aldığım ilk şiir kitabı. Yazarından etkilendim. Baktım çok genç yaşta hayatını kaybetmiş. 3 tane şiir kitabı var. Bu da en çok okunanı. O yüzden tercih ettim. Sadece yazarından dolayı, Didem Madak'tan dolayı.
Arkadaşlar biz videodan sonra buraya adımızı ve tarih yazıp imzalıyoruz.
Evet, kütüphanemize hem anı olsun diye birlikte hem de tarihini ne zaman aldığımızı kaydediyoruz.
Evet.
Bu da İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası. Onun en çok okunan, bilinen kitabı. Bu biraz da fantastik bir kitap anladığım kadarıyla. Ama okuyan herkes çok beğenmiş bu kitabı.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Bu kitapların hepsine biz böyle tarihlerine göre bakıyoruz. Hangisi geçtiyse en fazla onu okuyoruz.
Evet, okunma sayılarına da bakıyoruz. Onları da araştırıyoruz. Yine bu da ilk defa aldığımız bir yazar. John Fowles koleksiyoncu. Etiketinde, kapağında da görüldüğü gibi bir kelebek var. Kelebeğin ortasında da bir insan var. Böyle saplantılı bir insanın yapmış olduğu bir koleksiyonu anlatıyor. Güzel bir kitapmış. Herkes çok beğenmiş. Bunu da tavsiye üzerine aldım yine.
Arkadaşlar aklanmış Melmoth.
Evet, bu da Honoré de Balzac, Aklanmış Melmoth. Yine Balzac'ın da büyük eserleri var. Böyle Vadideki Zambak gibi. Bir de böyle yine küçük eserleri var. Onlardan bir tanesi. Bu da 2,5-3 lira civarında olan kitaplardan.
Arkadaşlar burada da fosforlu yazılar.
Evet, bu da ilk aldığımız Ahmet Ümit kitabı.
Fosforlu.
Polisiye, tarihi polisiye, Sultanı Öldürmek. Bu kitap çok hacimli ama fiyatı falan çok uygundu. 14 lira falandı yanılmıyorsam. Bu da %50 kampanyadaydı. Bu da ilk aldığımız polisiye yerli yazardan olacak.
Ve arkadaşlar sanırım ilk fosforlu kitabımızdı o.
Ahmet Ümit.
Evet.
Evet. Bu da Jose Mario Vasconcelos Şeker Portakalı. Yani bunu hiç kimse için söyleyeceğim bir şey yok. Zaten burada bir Zeze karakteri varmış. Kime sorsak, kimle ilgili bir kitap tavsiyesi olsa herkes ilk önce önerdiği kitaplardan bir tanesi. Böyle duygusal, dokunaklı kitapmış. Bakalım Zeze'yi biz de bu kitapla tanıyacağız.
Arkadaşlar burada da son kitabım.
Evet, bu da aldığımız Zülfü Livaneli'nin kitabı. Biz yani alışverişi yaptığımız zaman Zülfü Livaneli bu kadar şu andaki gündemde değildi. Şu an Türkiye siyasi tarihinde de çok ön plana çıktı. Bu da ilk aldığımız kitap Huzursuzluk. Bu da IŞİD ya da DAEŞ terörüyle etkilenmiş bir Ezidi'nin hikayesini anlatıyormuş. Güzel bir kitap olduğunu söylediler. En çok okunan kitaplarından. Bunu da böyle tercih ettik.
Bu seride daha çok Türk Edebiyatı'ndan aldığımız kitaplar var. 10 tane kitap aldık. 6 tanesi yerli Türk Edebiyatı, 4 tane yabancı edebiyattan aldık. Hepsi de %50 kampanyadaydı.
Arkadaşlar benim kitaplarım bitti. İşte burada da ayraçlar zaten göstermiştim. Şöyle koyayım.
Arkadaşlar benim en hoşuma resimli olarak giden kitap Tolstoy Erik Çekirdeği. Çok lezzetli gözüküyor.
Evet, ben de bu kitabı aldığım zaman çok bilmiyordum. Çok fazla Tolstoy kitabı okumama rağmen bu da Tolstoy'un yazmış olduğu çocuk kitabıymış. Bunu size aldım. Kendime almadım.
Belki ben de okurum.
Ve birinci de ben.
Bu da Mark Twain, Heidelberg'ü yozlaştıran adam. Bunu tamamen hikayesinden dolayı aldım. Bir tane adamımız var. Bir kasabaya yolu düşüyor gezerken. Kasabada tamamen böyle dürüstlüğüyle nam salmış bir yer. Ama buradaki o gezen insana kasaba halkı istemeden bir yanlış yapıyor. Adaletsizce davranıyor ve adam da buna çok bozuluyor. Kafası atıyor ve diyor ki ben bu kasabayı nasıl yozlaştırırım, yoldan çıkarırım diyor. Onun hikayesi. Bu yani konusu çok hoşuma gitmişti. O yüzden aldım. Bu da yine 2 lira 3 lira civarındaydı fiyatı.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben kitaplarımı sayayım. 2, 4, 5, 6, 7. 7 tane kitabım var.
10 tane. Arkadaşlar Halil İbrahim Fırtınalar.
Evet, bu da Halil Cibran'ın kitabı Fırtınalar. Bu da çok hacimli olmasına rağmen bu kitap sadece 3 liraydı. Onun yine içinde farklı farklı hikayeleri var.
Arkadaşlar galiba babam bu ara ucuz kitaplardan almaya başlamış.
Evet.
Sinyalci.
Evet, bu da yine Charles Dickens'tan Sinyalci kitabı. İçinde 3 veya 4 tane hayaletlerle ilgili kitaplar var. Tren yollarındaki görevli sinyal memurlarıyla ilgili.
Evet.
Arkadaşlar bu da kitaplı bir resim. Resimli bir kitap. Sözcükler adı.
Evet, bu da Jean-Paul Sartre'den aldığım ilk kitap. Onun otobiyografik hikayesini anlatıyor. İlk zamanlardaki yazdığı kitaplarından bir tanesi.
Arkadaşlar bu da kabartmalı bir resim. Çok hoşuma gitti. Ve kadın daha güzel.
Evet, bu da Türk Edebiyatı'ndan aldık. Tanzimat dönemi, Cumhuriyet öncesi Taşuku, Talat ve Fitnat. Talat ve Fitnat'ın aşkı sonu çok hüzünlüymüş. O yüzden aldım bu kitabı da ilk defa okuyacağım.
Kara Keşiş. Anton Çehov.
Evet, bu kitapta bir tane filozof öğretmen tarzı bir insan var. Yani böyle delilikle dehalığın arasında gidip gelen ince çizgide bir insan var. Bir gün bir yerde tarladayken karşısına bir keşiş çıkıyor kara giysileriyle. Onun hikayesi.
Arkadaşlar bu arada kardeşim okumayı öğrendi.
Evet.
Okuyabiliyor artık.
Bu da Voltaire'den Sadık ve Safdil. Bu da iki bölümden oluşan bir kitap. Çok akıcı bir dili varmış. Herkes okuyan herkesten olumlu eleştiriler gelmiş. Birisi Sadık, birisi de Safdil. İki insanın hikayesi.
Arkadaşlar bu arada kitabın arkasında güzel bir resim var. Çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar kitap gösterimi, yani okuduktan sonra gösterirken ben de bir tane kitapla çıkacağım galiba. Birazcık ya da bilmiyoruz.
Evet, bu da Honoré de Balzac. Tefeci Gobsek, onun yine küçük kitaplarından, hikayelerinden bir tanesi. Bu da tefeci bir insanın kendini böyle parayla, pulla, yani malla, mülkle idare eden, gözünü her şeyle bürümüş bir insanın hikayesi.
Arkadaşlar buradaki kitap çok güzel ve pembe. Bir aşk sayfası. Çok güzel. Burada bebek var.
Evet, bu da yine Emile Zola'nın bir aşk sayfası. En son aldığımız o 20 bölümden oluşan hikayenin ya 7. ya da 8. Rogonlar ve Makar ailesinin hikayesi. Bu da yine buradaki aldığımız en pahalı kitaplardan bir tanesi. Bu kitap 4 lira 40 kuruş. En pahalısı buydu. Gördüğünüz gibi yani oldukça kalın, 400 sayfadan fazla. Yani fiyatlar çok uygundu bu kitapların.
Arkadaşlar en sevdiğim renk pembe, beyaz bir de mor.
Arkadaşlar Halil İbrahim Mezarlar Ne Söyler?
Bu da yine Halil Cibran'dan aldığımız ikinci kitap Mezarlar Ne Söyler? Yine onun içinde mezarlara bakarak insanların, ölen insanların dünyada neler bıraktığı, ne tür izler bıraktığıyla ilgili hikayeler var içinde. Yine onun aforizmalarından oluşuyor diyebiliriz bu kitaba da.
Emile Zola, Suçluyorum.
Evet, bu da Emile Zola. Deminki yine aldığımız kitaplardan bir tanesi. Farklı ama bu o 20 seriden değil, bu minnacık bir kitap. En ucuz kitaplardan da birisiydi. 1,5 liraydı. Bu da Yüzbaşı Dreyfus davası vardı Fransa'da zamanında. Yahudi bir yüzbaşı. Üzerine bir suç atılıyor. Ama suçu işlemediği düşünülüyor. O zamanki Fransa ikiye bölünüyor. Emile Zola da o yüzbaşı Dreyfus tarafından adaletin timsali olarak bir Fransa hükümetine, o günkü Fransa Cumhurbaşkanı'na onu suçlayıcı nitelikte bir mektup yazıyor ve gazeteye veriyor ve gazetede yayınlanıyor. O kitap.
Arkadaşlar Ahmet Mithat Efendi, Dürdane Hanım ve arkadaşlar bu çok tatlı bir kadın.
Evet, bu da Ahmet Mithat Efendi'den Dürdane Hanım. Dürdane Hanım'ın da ilginç bir hikayesi var. Komşusunun hayatını röntgenlemeye, dikizlemeye başlıyor. Orada da garip şeylerle karşılaşıyor. Sonra erkek kılığına falan giriyormuş. Hikayenin çok hoşuma gitti konusu. O yüzden aldım.
Arkadaşlar son iki kitabımız kaldı. Turuncu ve sarılı kitap. Ve arkadaşlar çok güzel
Evet, bu da düşünme ve konuşma özgürlüğü. Bu da bu serinin felsefe kitapları, kurgu dışı kitaplarından. Düşünme, insanın düşünme özgürlüğü vardır ama konuşma özgürlüğü de var mıdır? Ya da düşündüğü her şeyi söyleyebilme özgürlüğü var mıdır? Bu da onun kitabı.
Düşünce oluşumu kitap.
Evet, bu da yine aynı seriden.
Evet arkadaşlar, bu arada bir adam düşünmüş ve kafası karışmış için okları başka yere gidiyor.
Bu da bir insanın aklında düşüncenin nasıl oluştuğunu, dünyaya ne bir fikir, nasıl bir sanatsal bir düşünce bırakabileceğini anlatıyor. Onun ilk defa aklında nasıl oluşur, onu anlatıyor.
Kitaplar bu kadardı.
Evet, kitaplarımız bu kadar.
Arkadaşlar şimdi kitaplarımızı sayacağız ve birleştireceğiz.
Büyük ihtimalle 40 var mıdır?
Bakalım kaç tane kitabımız olmuş.
Tamam, hemen hızlıca sayın siz de.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Tamam, burada 10 tane varmış.
Evet.
Burada kaç tane varmış?
Ben bunu sayayım. 1, 1,
21.
21.
2,
Toplam 21.
Tamam, 21 tane olacaktı.
4, 6, 7, 8, 9.
Bir iki tane kitabımız eksikti, gelmemişti.
Onlar da gelince gösteririz.
Onlar iptal olmuştu.
9 tane bir de var. Şöyle.
21 tane buradan aldık. Bu kitapların tamamı 60 liraydı. Burada da 10 tane aldık. Toplam 31 tane kitap aldık. Şimdi veda edebiliriz isterseniz.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz kitap hangisi? Yorumları bekliyoruz.
Adlarını da yazmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Allah'a
Bye
Allah'a emanet olun.
emanet olun.
bye.
Bay bay.